Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam bir görsel şölen olan şahane bir sütlü tatlı tarifiyle geldim. Tam kıvamında kalıptan çok rahat bir şekilde asla yapışmadan çıkan şahane bir tarif. Hürrem gözü tatlısı yapıyorum. Arkadaşlar denemeyenler varsa aranızda mutlaka benim tarifim ile denesin. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak jöle kısmını yapmakla başlıyoruz. Orta boyutta bir kasemizin içerisine bir paket kivili jölemizin tamamını boşaltalım. Yeşil elmalı jöleyle de yapabilirsiniz. Hemen arkasından kettle'dan sıcak sıcak fokur fokur kaynamış 2,5 su bardağı suyumuzu ekleyelim. Bardak ölçüm standart su bardağı 200 ml. Şimdi el çırpıcısı yardımıyla sadece 10 saniye karıştıralım. 10 saniye karıştırmamız yeterli. Arkadaşlar bunu da belirtmek istiyorum. Jöleyi her zaman kendi paketinin arkasındaki ölçüye ve yapım şekline göre hazırlayın. Çünkü her pakette farklılık gösterebiliyor ölçü ve yapım şekli. Kalıp ya da kaselerimizi su ile ıslatalım. Fazla suyunu lavaboya dökelim. Bunu ıslatmamızdaki amaç da kesinlikle yapışmasını engellemek. Muhallebinin çok rahat bir şekilde çıkmasını sağlamak. Şimdi her bir kaseye en az 3, en fazla 5 yemek kaşığı jölemizden dolduralım. Ben 5 yemek kaşığı jöle doldurdum. Bu aşamayı çok hızlı gerçekleştirin çünkü jöle çok hızlı donuyor arkadaşlar. Bir tane kivimizi önceden soyalım ve tertemiz yıkayalım. Halka halka doğrayalım. Kasemizin tam ortasına gelecek şekilde pıt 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 bu şekilde bırakalım. Jölemiz bir kenarda donup bizi beklesin. Biz orta boyutta bir tenceremizin içerisine muhallebimizin yapımına geçelim. 125 gram yani yarım paket margarin ya da tereyağımızı ekleyelim. Orta ateşte tahta kaşık yardımı ile güzelce yağımızın tamamını eritelim. Yağımız tam olarak eridikten sonra içerisine 1 su bardağı unumuzu ekleyelim. Bardak ölçüm standart su bardağı 200 ml. Şimdi tahta kaşık yardımı ile bu ikiliyi orta ateşte 5 dakika boyunca karıştırarak kavuralım. Arkadaşlar 5 dakikayı geçmeyin. Unumuz kesinlikle esmerleşmesin. Islak kum kıvamında olması yeterli. Aynen bu şekilde 5 dakika dolduktan sonra unumuzu ve yağımızı kavurma işlemimiz bitmiş demektir. Ocaktan alalım. Hiç beklemeden içerisine 1 litre sütümüzün tamamını ekleyelim. Açık süt kullanıyorsanız eğer 200 ml su bardağı ile 5 su bardağına denktir. Şimdi sütümüzü arkadaşlar el çırpıcısı yardımı ile bu şekilde bardak bardak döker gibi yavaş yavaş sütümüzü döktükçe karıştıralım, döktükçe karıştıralım. Sütümüzün tamamını bitene kadar bu işleme devam edelim. Muhallebimiz çok pürüzsüz, mükemmel bir kıvamda olacak. Hiç merak etmeyin. Eğer bu şekilde yaparsanız blender'a gerek kalmayacak. Şimdi içerisine 1 su bardağı toz şeker ekleyelim. 250 ml bardak ölçüm. Siz şeker miktarını azaltıp artırabilirsiniz. Orta ateşte yavaş yavaş karıştırarak göbek atıp katılaşana kadar el çırpıcısı yardımıyla karıştırarak başında bekleyelim. Hiçbir şekilde ayrılmıyoruz. Dibine tutma söz konusu arkadaşlar. Bu kıvama geldikten sonra ocaktan alıyoruz.
1 paket şekerli vanilin son olarak ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Yaklaşık 20-30 saniye karıştırın arkadaşlar. İlk sıcağı geçsin. El çırpıcınızı bu şekilde döndürdüğünüzde tencerenin içerisinde arkadaşlar çizikler oluşuyorsa mükemmel, kusursuz bir muhallebi elde ettiniz demektir. Ben hamur dağıtıcının içerisinde boşalttım muhallebiyi, o şekilde kaselere pay ettim. Siz bu aşamada kepçe kepçe de yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim kesinlikle olmazsa olmazımdır hamur dağıtıcı. Şimdi kaselere pay edelim. Pay ettikten sonra bu şekilde tezgahın üzerinde bekletelim. Güzelce oda ısısına gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabımızın peynir zeytin koyduğumuz raf bölümünde en az 5 saat, mümkünse bir gece güzelce dinlendirelim buzdolabımızda. Böyle kalıptan çıkacak olan sütlü tatlıların kesinlikle bir gece bekletilmesinden yanayım. Ben bir gece bekledim. Bakın şu anda ne kadar kolay çıkacak kalıptan hepiniz göreceksiniz. Kaşığın tersiyle de boşluk oluşturabilirsiniz. Parmak uçlarınızla da kasenin kenarlarına bastırarak boşluk oluşturabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde servis tabağına ters çevirip bekleyin. Zaten kendini tatlı bırakacaktır. Ama aceleniz varsa hemen kalıptan çıksın istiyorsanız eğer yukarı aşağı birkaç kez salladığınızda kaseden çok rahat bir şekilde tatlınız çıkacaktır. Hiçbir şekilde yapışma söz konusu değil. Kenarlarını da ben bu şekilde fındık fıstık ile süsledim. Siz dilerseniz eğer soğuk soğuk o şekilde sade olarak da servis edebilirsiniz. Fındık fıstık şart değil arkadaşlar. Dediğim gibi görsel olarak gerçekten çok şık durduğu için böyle servis etmeyi tercih ettim. Bakın size tekrar gösteriyorum. Elimin üzerinde gösteriyorum. Servis tabağında da değil. Elime de hiçbir şekilde yapışmıyor arkadaşlar. Bıngıl bıngıl inanılmaz lezzetli bir tatlı elde ettik. Kesinlikle bir gece bekletin. Kusursuz bir görüntü ve lezzetli tatlı elde edeceksiniz. Bu tarifim de burada dursun. Umarım yaptıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, hepinize afiyet olsun.